Robot süpürgeler son dönemde evinde süpürgesi olanların bile ek olarak almak istediği ve temizlik konusunda hayat kurtaran ürünlerdir. Arkanıza yaslanın ve kimilerinin asrın icadı kesinlikle bu dediği robot süpürgelerin nasıl harikalar yarattığını izleyin. Evinizin yapısını iyi belirleyin ve ona göre bir seçim yapın. Ne kadar bir alanı temizleyeceğini hesaplayın. Eşyalarınızın altına girip girmeyeceğini kontrol edin. Lazer haritalandırma yapan modeller evinizin daha kolay haritalandırılmasını ve bu sayede daha çok alanın süpürülmesini sağlayacaktır. Çekiş gücünü kontrol edin. Çekiş gücünün yüksek olması size fazla iş bırakmayacaktır. Çekiş kuvveti Pascal değeri üzerinden ölçülür. Satın almadan önce bu değeri kontrol ederek seçiminizi yapabilirsiniz. Her makine çalışırken bir ses çıkaracaktır. altmış beş desibel robot süpürgeler için kabul edilebilir bir değer ancak düşük ses çıkaran modellerin de olduğunu unutmayın. Robot süpürge alırken toz alma hazne kapasitesini kontrol edin. Bazı üst düzey ürünlerde kendi toz torbasını boşaltma özelliği bulunmaktadır. Ancak bunun için bütçenizi biraz arttırmanız gerekebilir. HEPA filtresi bulunan modelleri tercih etmeniz, süpürgenin aldığı havayı daha temiz bir biçimde geri vermesi açısından çok önemli. Eğer HEPA filtresi varsa bu filtrenin yıkanarak tekrar kullanılıp kullanılmadığını kontrol edin. Robot süpürgenin uygulamayla mı yoksa kumandayla mı çalıştığına bakın. Cihazın üzerinde gelen yazılımın üretici firma tarafından güncellenip güncellenmediğini öğrenerek makinenizi uzun süre sorunsuz kullanabilirsiniz. Paspas özelliği olan bir model tercih ederseniz eviniz hem süpürülür hem silinir. Pil kapasitesini mutlaka kontrol edin. yetmiş beş dakika ile yüz seksen dakika boyunca süpürge yapan ürünler mevcut. Robot süpürgenin tek seferde çok fazla yeri dolaşmasını istiyorsanız pil kapasitesine göre seçim yapabilirsiniz.